Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim e, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün Sinan kardeşimin eline sağlık. Bugün sizlere üç oda, bir salon, açık mutfak, güzel bir ev sunumu için geldik. Tam bağımsız, tam müstakil, otoparklı ve yüzme havuzlu. Şimdi hep beraber böyle etraflıca bir dolaşalım. E, dış cephesini Sinan kardeşim gösterdi. Tabi bunlar üç e, tane yan yana bağımsız evler yapılmış değerli arkadaşlar. bir, iki, üç tane. Biz hemen hazır olana bir bakalım e, değerli dostlar. Hem e, giriş kapımız burada gördüğünüz gibi. Hemen Sinan şöyle arabamızı park ettik. Otopark alanımız da burası. Otopark alanımız hemen karşı tarafta. Şöyle bir havuz başına, veranda kısmına, bahçe kısmını bir kontrol edelim. Değerli arkadaşlar, bu çimçitlerle kapatılmış, yani bu bahçe tamamen bize ait. Tabi şurada e, çam ve çiçekler konulmuş gördüğünüz gibi. Ahşap e, şeyle e, kapatılmış. Burada da yan bahçe için böyle hani yan komşuyla aramızdaki çim çitlerle izole açısından güzel yapmış. E, gördüğünüz üzere şu anda ayak bastığım yer çim değil değerli arkadaşlar. Burada bir toprak alanı var. Arkadaşımız haliflex sermiş buraya. Çim görünümlü haliflex bu şekilde dizayn edilmiş. Hemen karşı tarafta yaklaşık yirmi beş metrekare bir yüzme havuzumuz var. Gördüğünüz üzere üstten takma motorla çalışacak burası. Gördüğünüz gibi burada da bir veranda alanımız var. Yani tamamen izole bir şekildeyiz değerli arkadaşlar. Tamamen izole bir şekildeyiz. Sinan şöyle e, gelebilirsen otopark alanımız da hemen karşıda. Otopark alanımız da karşıda üç artı bir e, açık mutfak. Güzel bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi e, havuz alanımızı gördük. Bahçe kısmını gördük. Sinan dış cephesinde sizlere gösterdi. Alınmış, şekline geçilmiş. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen burada da bir barbekü alanımız var gördüğünüz gibi. Bisküvi tuğlalarına süslemiş. Barbekünüzü burada çok rahat bir tatil yapabilirsiniz. Tabii iki tane girişimiz var. Bir engelli rampası, e, bu çok iyi. Bir de giriş kapımızdan geldiğimizde iki basamakla yukarı çıkıyoruz. Şimdi çelik kapının girişindeyiz. Bunlar e, çok güzel dekoratif malzemelerden dış cephesini kaplamış. İşte çelik kapının sağında solunda cam tuğlalar örülmüş. İçeriye ışık ve aydınlatma vermesi açısından hemen salondan içeri giriyoruz. Kapımızı kapatıyoruz. Değerli arkadaşlar, salon, çelik kapımızı kapattığımızda hemen şurada bir e, el yüz yıkama yeri ve klozet alanımız var. Çift açılımlı bastas penceremiz mevcut gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi buradaki gördükten sonra sağınlıktan bir basamak aşağı iniyoruz. Hemen salon kısmına giriyoruz. Salon kısmına döşemesini komple e, granit malzeme kullanılmış gördüğünüz gibi. Yani laminat parkeye benziyor. Laminat parke değil değerli arkadaşlar. Burada bir elektrikli şömine, yani görsel açısından elektrikli şöminemiz var. Tabii Gayet güzel bir şekilde dekor edilmiş. Mutfak açık mutfak demiştik. Hemen şöyle mutfağa baktığımız zaman gerçekten kaliteli bir şekilde dizayn edilmiş. Ortaya ada mutfak tarzında güzel bir şey düşünülmüş. Buraya istenilirse yemek masası olarak kullanırsınız. Tabi burada da çekmecelerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi e, çimstone tezgahımız, bulaşık makinesi yeri, fırın, set üstü ocak, aspiratör zaten takılmış gördüğünüz gibi. Gene beyaz granit evye çift açılımlı e, penceremiz mevcut. Buzdolabı alanımız da burada. Tabi e, tavan aksesuarı e, gayet güzel kullanılmış. Sade renkler, kalorifer tesisatları döşenilmiş, çıkışları dışarı verilmiş. İnternet bağlantımız var. Karşı tarafa da bir sürgülü kapı vermiş havuz alanına, tabi veranda kısmına çıkış için. En sevdiğim burada ne var? Buradaki basamak sistemi değerli arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde yapmış. Ahşap e, basamaklar. Hemen şöyle e, lambalarımızı yakalım değerli arkadaşlar. Ahşap basamaklarımız. Korkuluklar gene ahşaptan gördüğünüz gibi. Antresit renginde kare korkuluklar da mevcut. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Bunlar led ışıklı değerli arkadaşlar. Tabii biz yakmadık. İskanı alındı. Kat mülkiyetine geçildi. Güzel bir ev sahibini bekliyor değerli arkadaşlar. Hemen yukarıya çıktığımızda yukarıya çıktığımızda gördüğünüz üzere geniş bir koridor alanımız var. Hemen Sinan elektriği yakmam lazım burada. Değerli arkadaşlar tabii e, güvenlik açısından elektriği kapalı tutuyoruz sigortalara. Her katın sigortası ayrı ayrı çalışıyor. Hemen şurada sigortalarımızı açtıktan sonra ışıklandırma sistemimizi gördünüz. Burada da merdiven aydınlatması için güzel bir pencere, çift açılımlı penceremiz mevcut gördüğünüz üzere. Tabii e, basamaklara şimdi ışık geldi, ledler geldi gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Ne yapıyoruz şimdi? Hemen ilk odamızdan başlayalım. İlk odamıza başlamadan koridor kısmında devam ettiğimizde burada bir kiler alanımız var değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim hemen şuraya bir göster. Burada ne yapmış? Çamaşır makinesi yeri, termosifon yerini e, güzel bir şekilde değerlendirmiş merdiven altında. Bu da çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Hemen şurada lambamızı yaktığımızda gayet güzel, kullanışlı, ideal bir yatak odası değerli arkadaşlar. Burada şey yapmış, yani genel banyo yerine her odada ebeveyn banyo düşünülmüş. Kapımızı kapattığımızda odanın e, genişliği bu şekilde. Burada da bir Fransız balkon yerleştirilmiş. E, tabii hemen düğmeye bastığımızda otomatik e, panjurlarımız mevcut, sinekliklerimiz mevcut. Yeni yapı. Zeminlerde gene dediğim gibi granit malzeme kullanılmış. Tabii e, en güzel villayı sizlere şu anda sunumunu yapıyorum değerli arkadaşlar. E, ebeveyn banyolu demiştim. Hemen şöyle ebeveyn banyoya baktığımızda e, gördüğünüz üzere gayet güzel bir duş yeri alanımız mevcut. Klozet alanımız burada. Siyah renkli kalebe, fayanslar kullanılmış. Gayet güzel ahşap rengi Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, aynamız, çift açılımlı e, vasıtas penceremiz mevcut.
Değerli arkadaşlar, salonu tanıttık. Birinci yatak odamızı tanıttık. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan ikinci yatak odamıza geçeceğiz. Koridor gerçekten güzel, iç açıcı. Hemen ikinci yatak odasına geldiğimizde yatak başları şu şekilde düşünülmüş değerli arkadaşlar. Bu odamız da ebeveyn banyolu aynı zamanda. Hemen e, panjurumuzu açacağız. Panjurumuzu açacağız. Gördüğünüz gibi alttan ısıtmalı, e, dört tarafında kamera sistemleri mevcut, kalorifer sistemleri yapılmış. Ön tarafta da ufak da olsa bir balkon alanımız var. Yani şu anda e, panjur açıldıktan sonra bu balkonda da havuzu seyredebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şimdi hemen e, gene aynı e, yatak odasının içerisinde ikinci genel banyomuz mevcut. Gördüğünüz üzere duşakabinimiz şöyle. E, klozet alanı, Hilton dolabı gene gayet güzel bir şekilde hakikaten kaliteli malzeme kullanmış değerli arkadaşlar. İkinci odamızı tanıttıktan sonra müştemilat kısmına çıkıyoruz. Şimdi müştemilat alttan birinci kata çıkarken basamaklarımız zaten gördüğünüz gibi ahşaptan yapılmıştı. Buradan da granit basamaklar yapılmış. Kaplaması granitten yapılmış. Gene korkuluklar ahşap ve antresit renginde e, alüminyumlarla e, dekore edilmiş. Yukarı doğruya çıktığımızda döner basamak değil. Yukarıya düz çıkıyoruz, sahanlık oluşuyor. Sahanlıktan tekrar yukarıya çıkıyoruz. Tabi aydınlatma içinde yukarıdan bir e, cam konulmuş, sabit cam değerli arkadaşlar. Hemen lambamızı da yakalım. Yukarıya geldiğimizde gene bir sahanlık alanımız var. Kapımız var. Hemen üçüncü yatak odasının içerisine geliyoruz. Üçüncü yatak odamız bu şekilde gördüğünüz gibi. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Tabi genişçe çatı arasını güzel bir şekilde kullanmış. Burada aydınlatma için güzel bir şeyler yapmış. Tabi burada da burada da bir kiler alanımız var değerli arkadaşlar. Yani ekstradan malzemeniz falan olursa burada kilerde stoklayabilirsiniz. Tabi e, dediğim gibi her odada ebeveyn banyo var. Burada da e, gene bir ebeveyn banyomuz mevcut değerli arkadaşlar. Hemen kapımızı açıyoruz. Sinan şöyle yüzeysel göstersin. Banyoların üzerinde çok fazla durmayacağım. Gene duşakabin, klozet, Hilton dolap bir banyoda olması gereken hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Tabi teras kısmımız kaldı. Teras kısmına çıkacağız. Gerçekten kaliteli malzemeler kullanmış. Hemen teras kısmına çıktığımızda değerli arkadaşlar şöyle yaklaşık on beş metrekare bir teras alanımız var gördüğünüz gibi. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Aquasis Oteli zaten biliyorsunuz, görenler, bilenler biliyor. Aquasis'in hemen yanında deniz manzarası son derece güzel. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Hem deniz manzarası var hem doğa manzarası var. Sessiz sakin bir bölgedeyiz. Ee, tabii ulaşıma çok yakın. Yani halk minibüsleri buradan kalkıyor belli saatlerle. Tabii burada ev aldığınızda muhakkak bir özel aracınız olması daha uygun olur diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere e, güzel, tam müstakil, tam bağımsız üç oda, bir salon, açık mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı güzel bir ev Sunumu için geldik değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere elimizden geldikçe anlatmaya çalıştık. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.